Merhaba sevgili çocuklar. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Sevgi Öğretmen. Sizlerle yeniden bir aradayız. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sanat etkinliği yapmak istiyorum. Etkinliğimizin adı İlkbahar Ağacı. İlkbahar ağacımız için gerekli olan malzemeler yapıştırıcı, patlamış mısır, mısırlarınızı annenizden, babanızdan, bir büyüğünüzden destek alarak birlikte patlatabilirsiniz. Bir miktar su, sulu boya ve bir ağaç resmi. Bu ağaç resmini yine sizlere anneniz, babanız, herhangi bir büyüğünüz çizebilir. Evet çocuklar, ilkbahar ağacımız için öncelikle piritim, piritimizi açıyorum. Piritimizi bolca ağacımıza sürüp üstüne mısırlarımızı yapıştırıyoruz. Piritten bolca sürüyorum çünkü mısırlarımız birazcık ağır olduğu için yapışmayabilir. O yüzden bol bol piritinizi sürün çocuklar. Evet, şu an hangi mevsimdeydik çocuklar? İlkbahar mevsiminde. İlkbahar mevsiminde olduğumuz için sizlerle böyle güzel bir ilkbahar ağacını yapmak istiyorum. Sizler de pencerenizden dışarı baktığınızda çevrenizde bu ilkbahar ağaçlarının ne kadar güzel çiçek açtıklarını şu an görebilirsiniz çocuklar. Evet, mısırlarımızı, yani bu mısırlar nelerdi? Çiçeklerdi. Bu mısırlar bizim çiçeklerimizdi. Çiçeklerimizi ağacımızın dalına bolca yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ağacımız oluyor. Ağacımız ilkbaharda çiçek açıyor çocuklar. Evet, bir tane de buraya koyalım. Şöyle şurada da bir tane olsun. Siz istediğiniz kadar bolca mısır yapıştırabilirsiniz çocuklar. Bu sizin ağacınız, ağacınız. Dilediğiniz gibi bolca mısır yapıştırabilirsiniz. Evet, mısır yapıştırma işlemimiz bitti. Şimdi ne yapalım? Çiçeklerimizi renklendirelim. Bunun için fırçamızı suya batırıp, ben pembe renk kullanacağım ama siz isterseniz kırmızı, sarı, farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Ama ben pembeyi çok yakıştırıyorum buna. Ama kırmızı, diğer renkler de çok güzel duruyor. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz çocuklar. Suyu bol kullanıyorum. Fırçamız fazlaca ıslak olsun ki mısır daha kolay boyayı emsin.
Evet, en eğlenceli kısım bence bu. Fırçayı çiçeklerin üstüne bastırarak mısırlarımızı boyuyoruz çocuklar. Sizler de eminim bu etkinliği çok eğlenerek yapacaksınızdır. Evet, bu ağacımıza bir de yaprak yapalım mı çocuklar? Şimdi yeşil boyamıza fırçamızı bolca sürüyoruz. Şöyle fırça baskılarıyla şöyle bastırarak yeşil yeşil yapraklarda yapalım çocuklar. Şöyle yeşil boyaya fazla fazla bastırıp şöyle fırçamızı ağacımızın her yerine basarak fırça baskısı yaparak yapraklarımızı yapmış oluyoruz. Evet çocuklar, ağacımız tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki etkinlikte yeniden görüşmek üzere. Ne diyorduk? Evde kalın, hoşça kalın çocuklar.